Hoş geldiniz kıymetli çocuklar. Sizleri gerçekten çok özlemişim. Görüşmeyeli nasılsınız? Ah bana sormayın. Sizleri gördüm, çok çok daha iyi oldum. Keyfim yerine geldi vallahi. Ama sormayın çocuklar, başımda öyle bir dert var ki evime güzel bir saat alayım dedim. Gezdim dolaştım, bir tane saat beğendim. Şurada hepsini size gösteremiyorum ama aldım almasına tamam da evime tam asacağım. Bir baktım üzerinde garip garip sayılar mı, rakamlar mı, harfler mi, nedir bunlar bilmiyorum. Bakıyorum bakıyorum anlamıyorum saat kaç. Ne yapacağım gerçekten bilmiyorum. Başım çok fena dertte çocuklar. Siz biliyor musunuz bunların ne olduğunu? Ah tabii ki şaka yapıyorum çocuklar. Tabii ki de biliyorum. Bu saatin üzerinde gördüğümüz rakamlar Romen rakamları. Daha önce karşılaşmış mıydınız? Ya da etrafınızda gittiğiniz yerlerde Romen rakamlarına denk geleniniz var mı? Eminim ki vardır. Gelin birlikte Romen rakamlarını çözelim, iyice bir öğrenelim. Çocuklar, çok eski zamanlarda daha henüz şu anda kullandığımız sayılar kullanılmıyorken Romalıların sayıları göstermek için kullandıkları işaretlere Romen rakamları denir. Romen rakamlarında çok önemli ve çok değişik de bir bilgi öğrendim. Sizinle de paylaşayım. Sıfır ve basamak kavramı yoktur sevgili çocuklar. Evet, Romen rakamlarında sıfır, o her şeyi yutan sıfırımız bulunmuyor. Peki sıfır yoksa rakamları nasıl kullanıyorlar? Şimdi öğreneceğiz. Ondan önce Romen rakamları nerelerde kullanılır çocuklar? Sizler daha önce gördünüz mü ya da biliyor musunuz? Ben hemen sizlere yardımcı olayım. Kitapların başında yer alan sunuş, ön söz gibi bölümlerde Romen rakamlarına rastlayabiliriz. Başka, aynı padişah ve kralların ayrılmasında örneğin ikinci Ahmet, on altıncı Louis gibi aynı padişah ve kralların isimlerinin önlerine Romen rakamlarının geldiğini görebiliriz. Ya da yüzyıl adlarında örneğin on dokuzuncu yüzyıl gibi yüzyıl adları söylenirken de Romen rakamlarıyla karşılaşabilirsiniz. Başka başka tarihi olaylarda, evet, büyüdüğünüzde ortaokula, liseye giderken tarih dersi görmeye başlayacaksınız. O derslerde özellikle karşınıza çıkacak. Tarihi olaylarda örneğin ikinci Viyana Kuşatması, birinci Dünya Savaşı gibi söylemlerde Romen rakamlarıyla karşılaşabiliriz. Kitaplarda madde işaretlerinde Romen rakamları yine bizlere eşlik edebilir ya da sokak ve cadde adı olarak da Romen rakamları kullanılabilir.
Ve tabii ki en başta verdiğim örnek, saatlerde rakamların gösterilmesinde Romen rakamları kullanılır çocuklar. Bu Romen rakamları aynı zamanda saatlere güzellik, böyle bir estetik de katar. O yüzden Romen rakamlarını kullanmayı tercih edebilirler. Saatlerde mutlaka karşılaşmışsınızdır. Bundan sonra şöyle iyice dikkatli bakın, etrafınızdaki saatlerde Romen rakamları görecek misiniz? Ve konumuzu öğrendikten sonra da e, zaten saatlerde görürseniz okuyabileceksiniz. Peki Romen rakamlarında sizlere çok önemli üç tane Romen rakamı göstereceğim. Bunları bilirseniz zaten bütün rakamları okuyabileceksiniz. İlk olarak I, yani bir çizgi çekildiğinde I harfine benzeyen bu işarete Romalılar bir demişler. Yine V harfine benzeyen işarete ise beş diyelim demişler. X işaretine ise on demişler. İşte bu I yani bir, V yani beş, X yani on sayılarını bilirseniz eğer bütün Romen rakamlarını da çözmüş olacaksınız. Bu üç rakamı, rakamın nasıl gösterildiğini sakın aklınızdan çıkarmayın. Çünkü birazdan çok işimize yarayacak. Şimdi Romen rakamlarını öğrenmeden önce Romalılar bir sürü kural koymuşlar çocuklar. Ondan önce o yüzden Romen rakamlarını yazarken uymamız gereken çok önemli kurallardan bahsedeceğim. İlk kuralım. Çok dikkatli dinleyin. Fasulyenin faydalarına geldik. Her rakam yan yana en fazla üç defa kullanılabilir çocuklar. Örneğin I yani bir rakamını bir, iki, üç defa yan yana yazmışız ve üç demek olmuş. Tamam, hiçbir sıkıntı yok. Fakat her rakamı yan yana en fazla üç defa kullanabiliyoruz. Yani bir rakamını bir, iki, üç, dört kere kullanıp buna dört diyemeyiz. Kesinlikle yanlış çocuklar. Şuraya kocaman bir çarpı atıyorum. Bu şekilde bir gösterim olmaz, olamaz. Kuralımız dahilinde değil. Ve yine başka bir örnek görüyorum. Örneğin x on demekti. X x olduğunda yirmi diyebiliyorum. Hiçbir sıkıntı yok. Fakat aynı rakamı üç defadan fazla yan yana kullanamıyordum. Yani dört tane x'i yan yana yazıp kırk diyemem. Çok yanlış diyorum. Üzerine kocaman bir dınk çarpı işareti koyuyorum. Maalesef dört tane yan yana aynı rakamı kullanamıyoruz. Bu kuralı sakın unutmayın.
Bir diğer kuralım V yani beş ve X yani on rakamlarının soluna, sol tarafına kaç tane bir yazılırsa rakamdan o kadar bir çıkarılır çocuklar. Yani örneğin şurada beş ifadesi görüyorum. beşin sol tarafına bir I yani bir yazılmış. Ne yapıyorum o zaman? beş eksi bir V eksi I yani beş eksi bir yani dört yapıyorum. Demek ki Romalılar dördü bu şekilde göstermişler. Ve yine x görüyorum. X on demekti. X'in sol tarafına bir I yani bir yazıldığını görüyorum. Sol tarafına yazılıyorsa çıkarma işlemi yapıyorum demek. Yani x eksi i yani on eksi bir yani dokuz. Evet, Romalılar dokuz rakamını bu şekilde ifade etmişler. Başka çok çok önemli bir kuralım. Az önce rakamın sol tarafına yazdığımızda çıkarma işlemi yapacağımızı öğrenmiştik. Şimdi rakamın sağ tarafına eğer başka bir rakam yazılırsa bu sefer yazılan her rakamın toplanacağını öğreniyorum. Ve yine başka bir rakam bir rakamın sağına en fazla üç defa yazılabilir sevgili çocuklar. Örneklerimize bakalım. Örneğin x yani on. Sağ tarafına iki tane i yani bir yazıldığını görüyorum. Ne yapacağım o zaman? Sağ tarafa yazıldıysa toplama yapıyorum. X artı i artı i yani on artı bir artı bir. O da eşittir on iki. on ikiyi bu şekilde gösterebiliriz. Ve beş görüyorum. beşin sağ tarafına üç tane i yani üç tane bir yazıldığını görüyorum. Ne yapacağım? Sağ tarafına yazıldığına göre toplama işlemi yapacağım. V artı I artı I artı I yani beş artı bir artı bir artı bir o da eşittir sekiz. sekizi bu şekilde gösterebilirim. Fakat dört tane yan yana aynı rakamı yazamıyorum. Tekrar hatırlatayım. Başka bir kuralım. X rakamı yani on rakamı kendinden büyük bir rakamın soluna yazılırsa o rakamdan on eksilir. Çünkü sol tarafa yazdığımda çıkarma işlemi yapıyordum. E sağına yazılırsa on artar. Örneğin Romalılar L harfine elli diyelim demişler. elliyi L ile göstermişler. Burada görüyorum ki L'nin sol tarafına X yazılmış. X on demekti, L elli demek. L'nin sol tarafına X yazıldığına göre çıkarma işlemi yapacağım anlamına geliyor. Yani elli eksi on, kırk. kırkı bu şekilde gösteriyorlar.
Ve yine L'nin sağ tarafına X yani on yazıldığını görüyorum. Bu sefer ne yapacağım? Sağ tarafa yazıldıysa toplama yapıyorum. elli artı on yani altmışı da şu şekilde gösteriyorlar. Ne kadar değişik kurallar değil mi? Romalılar gerçekten çok kuralcı insanlarmış. Bir sürü kural koymuşlar. E bize de bu kurallara uymak düşer. Geliyorum başka bir kuralıma. Kurallarımız bitmiyor sevgili çocuklar. V rakamı yani beş rakamı X rakamının sağına bir kere yazılabilir. Daha fazla değil. Örneğin on yanına da V yazıyor yani beş. Bu da on beş anlamına gelecek. Fakat iki tane V, üç tane V, dört tane V yazamayız. Bir tane V yazabiliriz sadece. Aynı zamanda V rakamı birden fazla yan yana yazılamaz. Yani az önce demiştim ki bir rakam üç defa en fazla yan yana yazılabiliyor. Fakat bu kural V rakamı yani beş için farklılaşıyor. Ne demek? V rakamında birden fazla yan yana yazamıyoruz. Örneğin V, V şeklinde iki tane beşi yan yana yazamıyoruz. Hayır, sakın demiş burada da. Bu da önemli bir kuralımız. Şimdi Romen rakamlarını gelin hep birlikte iyice bir yazarak öğrenelim. Hatta bu noktada siz de defterlerinizi çıkartın, benimle birlikte Romen rakamlarını yazın. Unutmayın, yazmak öğrenmenin en önemli noktalarından bir tanesidir. Şimdi ilk olarak bir çizgi görüyorum. Bunun ne olduğunu zaten öğrendiniz. Hadi söyleyin bakalım. Müthişsiniz. Tabii ki de bu gördüğüm tek çizgi yani I harfine benzeyen e, işaret bir demek. Yanına da yazılışını yazalım. bir. Öğretmenim burası zaten çocuk oyuncağıymış diyorsunuz. Devam ediyorum. İki tane çizgi görüyorum. Yani iki tane I harfi. E bu da iki olacak öğretmenim. Bundan kolay ne var? Romen rakamları gerçekten çok kolaymış dediğinizi duyar gibiyim. Ve üç tane çizgi. E bu sefer de üç olacak tabii ki öğretmenim. Yahu bu Romen rakamlarında hiçbir şey yokmuş, bebek oyuncağıymış diyorsunuz değil mi? Gerçekten de öyle. Peki üçü de gördük. Peki üçten sonra üç rakamdan fazlasının yan yana yazılamayacağını biliyorum. Bu kuralı öğrendik. O zaman dördü nasıl gösterelim, nasıl gösterelim diye düşünmüşler. dört tane çizgiyi yan yana koyamıyorlar. E ne yapacağız? O zaman ben beşi biliyorum. beşi V şeklinde gösterebiliyorum. beşin sol tarafına bir çizgi çizersem çıkarma işlemi yapmış olacağım. Yani beş eksi bir. dördü de bu şekilde gösteririm demişler. Ve böylece göstermişler. E, V'nin ne olduğunu zaten biliyorsunuz. Öğrenmiştik. beş anlamına gelecek.
E devam ediyorum. Bu sefer V'nin yani beşin sağ tarafına bir eklenmiş. O zaman sağ tarafına eklendiyse toplama yapıyorum. Yani beş artı bir, altıyı bu şekilde göstermişler Romalı efendiler. Ve devam ettiğimde beşin yine sağ tarafına iki tane çizgi çekildiğini, yani iki tane bir yazıldığını görüyorum. Ne yapacağım? beş artı bir artı bir yani yedi. İşte bu kadar kolay çocuklar. Romen rakamları bizden korksun değil mi? Ve devam ettiğimde yine beşin sağ tarafına üç çizgi çizilmiş. üç tane bir yazılmış. O zaman beş artı bir artı bir artı bir yapıyorum. Yani sekiz. Sağ tarafına yazdığı için topluyorum. Devam ediyorum. E, dokuzu göstermek istiyorlar. Şimdi düşünüyorlar, taşınıyorlar. üçten fazla aynı rakamı yan yana yazamıyorlar. dokuz için bir tane daha ekleyemiyorlar buraya. E, ne yapacağız diyorlar. Ne yap-, dörtte ne yapmışlardı? V'nin sol tarafına bir çizgi çekip çıkarma yapmışlardı. O zaman bu sefer de onun sol tarafına bir çizgi çekeriz. on eksi bir dokuz eder diyorlar ve dokuzu da bu şekilde gösteriyorlar. Ardından onu zaten biliyoruz. X on demekti. Ondan sonrasında şimdi beraber göz atacağız. Gerçekten çok keyifli bir konu değil mi? Ben Roman rakamlarını anlatırken çok keyif alıyorum. Öğrenirken siz de çok keyif alıyorsunuz eminim. Bu tarz yeni konular daha çok ilgi çekici ve bizi daha eğlenceli matematik dersleri yapmaya teşvik ediyor diyelim. on bire devam edelim. X'in sağ tarafına bu sefer bir rakamı eklenmiş. O zaman ne yapıyorlar? on artı bir yapıyorlar ve on bir diyorlar bu rakama. Ve aynı şekilde on görüyorum. Onun sağ tarafına iki tane çizgi, yani iki tane bir eklenmiş. Yine toplama yapıyorlar. on artı bir artı bir, on ikiyi bu şekilde gösteriyorlar. Hatta şu altına da okunuşunu yazalım. on iki. Ve yine x on demekti. Onun sağ tarafına üç tane çizgi çektiklerinde toplama yapmaları gerekiyor. on artı bir artı bir yani on üç. on üç. Geldim X, I, V gösterimine. Bu sefer yine bir tane onumuz var. Bir de I, V bana çok tanıdık geliyor. Bu ne demekti? beşin sol tarafına bir çizgi çekilmiş. Yani beş eksi bir yani dördü anlatan ifadeydi. Öyleyse burası on dört ediyor. on dört.
Ve X ve yan yana geldiğinde ne oluyor? X on ve beş demekti. Öyleyse bu sayı on beş diyoruz. Ne kadar kolay değil mi? Sevdiniz mi bu konuyu? Doğru söyleyin. Peki en sevdiğiniz Roman rakamı hangisi oldu? Yorumlara yazın bakalım. Ben en çok söyleyeceğim. En son söyleyeceğim fikrimi. X, V, I görüyorum. Bu sefer ne yapıyorum? X on demekti. V'nin sağ tarafına bir çizgi çekilmiş. Yani beş artı bir yani altı. Öyleyse bu sayı on altı. Geliyorum. X, V, I, I. Bu sefer de on ve V'nin sağ tarafına iki çizgi çekilmiş. Yani yedi. Zaten ona kadar olan rakamları öğrenmiştik. Oradan da tanıdık geliyor. Öyleyse on yediyi bu şekilde gösterdiklerini görüyoruz. Ve yine X, V üç tane de çizgi görüyorum. Yine ne yapıyorum? on artı beş artı bir artı bir artı bir. Yani on sekiz. Harikasınız. Bence kaptınız bile konuyu. Ve X, I, X. Bu sefer ne oluyor? X on demekti. I, X'i aslında hatırlıyorum. Neydi bu? Bu ne demekti? X'in sol tarafına bir çizgi çizilmiş. Yani on eksi bir işlemini yapıyorlardı burada. Yani dokuzu bu şekilde gösterdiklerini hatırlıyorum. Öyleyse X, I, X gösterimi ise on dokuz anlamına geliyor. Ve son olarak iki tane X görüyorum yan yana. on, on yani yirmi. Şimdi benim en sevdiğim Roman rakamını söylüyorum. X X yani yirmi. O kadar kolay ki çünkü gördüğümde hoşuma gidiyor. Çok basit, tek görüşte söyleyebiliyorum. Sizin en sevdiğiniz Roman rakamı hangisi oldu? Yazın bakalım yorumlara. Devam ediyorum. Roman rakamları peki nasıl ortaya çıkmış sevgili çocuklar? Durduk yere Roman rakamlarını üretmemiş değil mi bu insanlar? Çok eski zamanlarda çocuklar bizim şu an kullandığımız bir, iki, üç, dört, beş gibi e, dümdüz rakamlar kullanılmıyormuş, bilinmiyormuş, henüz keşfedilmemiş. O zamanlarda Roma İmparatorluğu farklı ürünlerin satışta olduğu bir ticaret merkeziymiş. Çok fazla ticaret dönüyormuş Romalılarda. E, Romalılar bunca ürünün kaydını tutabilmek için o zamanlar onlara kolay gelen bu rakam sistemini uyguluyorlarmış. O zamanlar Roman rakamları onlar için çok basitmiş. Bu rakamlar günümüzde kullandığımız sayı sistemi bulunana dek, yani bin altı yüzlü yıllara kadar kullanılmaya devam edilmiş sevgili çocuklar. Ama bu Roman rakamlarını e, tek bir kişi buldu diyemiyoruz. Yani Şu, şu, şu kişi bulmuş, icat etmiş şeklinde bir söylemde bulunamıyoruz. Çok eski zamanlarda insanların, halkın kendi arasında kullandığını biliyoruz sadece. E, bu kadar bilgiye sahibiz şu anda. bin altı yüzlü yıllara kadar da kullanılmaya devam edildiğini biliyoruz. Peki Romen rakamları ile ilgili çok ilginizi çekecek çok değişik bilgilerim var. Hazır mısınız? Ama oraya geçmeden önce kanalın çalışkan fındıkları kanala abone olmayı ve beğenmeyi unutmasınlar. Artık beğenenler ve abone olanlar kanalın çalışkan fındıkları oluyor. Anlaştık mı? Anlaştık öğretmenim. Peki çalışkan fındıkları görelim bakalım. Değişik bilgilerime geçiyorum. Roma rakamıyla yazılabilecek en büyük ve en uzun sayı üç bin sekiz yüz seksen sekizmiş çocuklar. Bakar mısınız nasıl yazıldığına? Ha, üç bin sekiz yüz seksen sekizden sonra da e, söyle, e, yani diğer rakamlar, diğer sayılar da yazılabiliyor. Ama harflerle en uzun ifade edilişi bu sayıymış. Baksanıza nasıl okuyacağım bunu? M M M D C C C L X X X V I I I. <laughs> Gerçekten bunu nasıl söylüyorlardı? Hayret bir şey. Gerçekten çok merak ediyorum. Keşke o zamanlara gitsem de şu sayıyı nasıl söylediklerini bir görsem. Aslında X X'ten sonra en çok da bu sayıyı sevdim diyebilirim. Çünkü çok ilginç bir bilgi. Başka ilginç bilgi vereyim. Aslında konumuz değil fakat Romen rakamlarında elliyi Romalılar L ile gösteriyorlar. yüzü C ile gösteriyorlar. beş yüzü D ile gösteriyorlar. bini M ile gösteriyorlar ve artık bir sayının yüz katı olduğunda, bu sayıların yüz katı olduğunda örneğin ellinin yüz katını göstermek için elli bin L'nin üzerine bir çizgi çiziyorlar. binin yüz katını göstermek isteselerdi M'nin üzerine bir çizgi çizeceklerdi gibi. Bu da Romen rakamlarıyla ilgili ilginç bir bilgiymiş. Gerçekten ben de duyduğumda çok şaşırmıştım. Peki şimdi Romen rakamlarının işlemlerin sonuçlarını hep birlikte yazalım. Benden önce bulanlar yorumlara koşsunlar, yazsınlar hemen. Kimler gerçekten çalışkan fındıkmış görelim. üç artı yedi on değil mi? Onu nasıl gösteriyorum Romen rakamlarıyla? Hemen çalışkan fındıklar söyledi bile. X ile gösteriyordum tabii ki. Peki devam edelim. on yedi eksi iki kaç eder? Hemen söyleyin, hemen düşünmeyin bile. on yedi eksi iki on beş eder. on beşi Romen rakamlarında nasıl gösteriyorduk?
Bildiniz mi? X, V şeklinde gösteriyorduk. Aferin size. Peki yirmi eksi sekiz kaç eder? on iki eder. on ikiyi Romen rakamlarıyla X koyarım. Yani on. Sağ tarafına toplama yapmak istediğim için iki tane çizgi koyarım ve on ikiyi göstermiş olurum. on yedi artı altı yani yirmi üç. yirmi üçü nasıl göstereceğiz öğretmenim? Siz bize bunu öğretmediniz diyorsunuz. E çok kolay. Öğrendiğiniz bilgilerle yirmi üçü gösterebilirsiniz. yirmiyi göstermek için iki tane x koyuyordum. on artı on. E, üçü göstermek için de sağ taraflarına üç tane çizgi koyarsam yirmi üçü göstermiş olacağım. Çok basitmiş değil mi? kırk yedi eksi kırk bir. Ne yapacağım? yedi eksi bir altı. dört eksi dört sıfır zaten altı eder. altıyı nasıl göstereceğim? V yani beşin sağ tarafına bir çizgi koyarsam altı olur. otuz yedi eksi on yedi. Hemen zihinden çıkarma yapıyorum. yedi eksi yedi sıfır. üç eksi bir iki. yirmiyi nasıl gösteriyorum? Bunu ben zaten çok iyi biliyorum. X, X şeklinde gösteririm. Çok basit değil mi? dokuz artı iki yani on bir. Nasıl gösteriyorum? Yine on yazıyorum. Sağ tarafına bir çizgi eklersem on bir olmuş olacak. Ve sekiz eksi altı iki. Aa, en kolayı da buraya denk gelmiş. Tabii ki de iki tane çizgiyle hemen gösteriverdim. on dört artı dört on sekiz edecek. on sekizi nasıl gösteriyorum? Hemen söyleyeyim. X on, yanına bir beş eklerim. on beş, on altı, on yedi, on sekiz. İşte bu kadar. dört artı beş yani dokuz. dokuzu göstermek için dört tane çizgiyi yan yana koyamayacağım için bu sefer on yazıyorum ve onun sol tarafına bir çizgi koyuyorum ve çıkarma işlemiyle on eksi bir yaparak dokuzu gösteriyorum. Bence çok keyifliydi çocuklar bu ders. Romen rakamlarını gerçekten çok sevdim. Sizler de sevdiniz mi? Öyleyse... Aa, bir dakika, buna gelmeden önce abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın sevgili çocuklar. Diğer derslerde görüşmek üzere. Daha çok eğlenceli, o kadar güzel konularımız var ki e, hepsini tek tek öğreneceğiz. Şimdilik hoşça kalın. Romen rakamlarıyla kalın. Ah, bu arada artık saatimi okuyabiliyorum. Örneğin on iki, bir, iki, üç, sonra ters gözüküyor fakat dört, beş, altı, yedi, şu an ters gözüküyor çünkü saatte de ters yazmışlar gibi. Burada artık ben saatime baktığımda saatin kaç olduğunu da görmüş olacağım. Sizler de etrafınızdaki Romen rakamlarına şöyle bir göz atın, bir dikkat edin bakalım nerelerde kullanılıyormuş. Görüşmek üzere, hoşça kalın.